Yeni bir bölümde daha sizlerle birlikteyiz. İnşallah yaşları 12 civarında olan yavrularımızla bugün yarışacağız. Hazırsanız yarışmaya başlıyoruz. Hazır mısınız? Heyecan durumu? Peki. İnşallah biraz sonra yavaş yavaş heyecanınız gitmeye başlar. Kulakları en büyük hayvan hangisidir? Ömer Faruk? Yarasa. Soruyu doğru anlamadın galiba. Yanlış. Evet Berat. Tavşan. Sen de yanlış anladın galiba. Evet. Soru neydi? Kulakları, Kulakları, en, büyük Kulakları en büyük olan. Kulakları en büyük olan hayvan. Değil mi? Filin değil mi? En büyük. Yarasa. verdi. Aile bağlarıyla alakalı bir soru. Annenin erkek kardeşine ne denir? Ömer Faruk. Yarasa. Evet Ahmet sen ee, hafızlık okuyorum demiştin. Nerede okuyorsun? Fatih medreseleri hocam. Biraz daha sesli olarak söyle. Fatih medreseleri okusun hocam. Biraz daha sesli olarak söyle. Fatih medreseleri okusun hocam. Biraz daha sesli olarak söyle. Fatih medreseleri okusun hocam. Fatih Medreselerin hangi şubesinde okuyorsun? Beşer kişilik iki takım soruyu bak bitsin soruya hiç cevap veremeyeceksiniz. Onun için acele etmeyin. Soru bitsin ondan sonra. Tamam mı? Elini, e, evet. Beşer kişilik iki takım halinde. Bitmedi. Ee, el ile annenin topu bir potaya atmaya çalışılan spor hangisi? Evet Ahmet şimdi ver cevabı. Basketbol. Pekala 5 kişilik takım dediğim zaman aynı cevabı mı verecektin? Ne diyecektin? Adi medreseler Euzubillahim... <laughs> Bunu dikkatli yine bir şekilde dinleyin. Soru e, bitsin. Bitmeden basmayın. Eu Euzubillahim. Soruda... <laughs> Bunu dikkatli dinlemeniz lazım. Ee, böyle bir matematik sorusu. Ama soruyu dikkatli dinlemeniz lazım. Tamam. Dikkatli bir şekilde dinleyin soru bitsin bitmeden basmayın. Şimdi ee, düğmelere çok fazla bas, ee, vurmanıza gerek yok. Tamam biraz normal olarak vurun. Bir buçuk günde kaç saat <laughs> Dünyamızı ısıtan gezegene Ahmet. Ya cevabı sen zaten bilmiyorsun Ahmet. Yazık kafana. Anlatmaz cevap vermek istiyorum lütfen. Ahmet bastı beni. <laughs> evet, Allah, Ahmet, Ahmet, Ahmet. Ne oldu? Nasıl 36 buldun? Ondan sonra da siz nasıl 35 buluyorsunuz onu sorayım. 24 dedi 16, 12'yi topladım 36 buldum. <laughs> <laughs> Şimdi Ahmet sen 35'i nasıl buldun? Yazık kafana. Nasıl gidiyor heyecan falan durumları? Azaldı, Azaldı biraz. Azaldı. Ahmet senin? Hiç. Ya gördünüz mü? E ee, o zaman sadece direkt hiçbir soruyu sormayalım biz. Son soruyu soralım. Tamam? Son soruya kim cevap verirse o birinci olsun. <laughs> <laughs> Sorumuz kolay bir soru olsun madem. Eee İstanbul hangi bölgededir? Tabii ki. İki tane 17 kaç yapar? Evet. Bir dakika hocam. 34. He? 34. 34. Emin misin? soruyu anlamasam da olur. Ben bir basayım da sonra buluruz ya. Öyle mi düşünüyorsun? Bir anda herhalde aklımdan gitti. <laughs> Yazık kafana.